Sivasspor Kayserispor mücadelesinde enteresan bir an yaşanıyor. Kayserispor'da Bahoken takım arkadaşı Cardozo'ya tokat attığı için kırmızı kart görüyor. Maçın ardından da özür diliyor.
Bahoken takım arkadaşına kendi ceza sahasında tokat atsa ne oluyor biliyorsunuz değil mi? Kural ne?
Penaltı olur.
Penaltı veriliyor. Mesela ben o kulübün yöneticisi olsam Bahoken'i süresiz kadro dışı bırakırım.
Küme düşme hattında oynayan bir takımsın. Rakibinle deplasman maçına çıkıyorsun. Maç başlıyor, saha içinde kendi arkadaşına tokat atıp kırmızı kart geliyorsun ve sonra da özür mü diliyorsun? Normal mi yani? Sonra bir de özür mü diliyorsun yani?
Diledi.
Rezalet. Rezalet yani.
Ben olsam özür dilemezdim hiç. Özrü yok çünkü.
Sen de herhalde Candaş gibi eğer teknik direktör olsaydın süresiz kadro dışıyla
Böyle rezillik olur mu ya?
Yani ben büyük konuşmayayım, süresiz kadro dışı bırakmazdım.
oyuncuya veda ederdin gibi geldi.
Direkt kovardım yani. Kadro dışı da bırakmam, kovardım direkt.
Allah'tan büyük konuşma.
Büyük konuşmama, <laughs> büyük konuşmayayım.
Allah'tan büyük konuşma. Büyük konuşmadı.
Büyük konuşmayayım. Birkaç maç oynatmazdım gibi bir şey gelecek
Ya
Sınır dışı ederdim
sana. <laughs> Büyük konuşmayayım,
hocam
ülkeden.
kovardım.
şimdi